Diye biliniyor.
Yani aslı İstanbul Cerrahpaşa'da Parlar Pastanesi'ne geldik. Evet Fatih abi, meşhur sarma bu şimdi, değil mi?
Evet abi, Fatih sarması. Diğer adı saray sarması tatlısı bu. İşte bu tatlı Fatih sarması, saray sarması, Osmanlı sarması diyorlar diye biliniyor.
Yani aslı saray tatlısı.
E tabi isimlere de bakarsak
İçeriğinde neler var peki?
bu tatlının ortasında, üstünde kayısı marmelatı vardır. Elmalı da yaptık, portakallı da yaptık ama en çok kayısılı olanı sevildi.
Yani biraz mayhoş bir tadı var herhalde, değil mi?
Tabi mayhoştur, özelliği odur. Tabii mayhoş tatlı sevenler, şerbetli tatlı sevenler için çok ideal bir tatlıdır bu.
Fatih abi, ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun. Eyvallah.